Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an yayındayız değil mi?
Caliente es tu amor, caliente.
Hemen girdim. En son buradaydık yine. O zaman tabii Kick'ten yayın açıyordum daha dün. Yani kısaca özetleyeyim dersem, bakayım şu an yayında kaç kişi var. Ben izliyorum galiba. Neyse. En son Marcia Roleplay'de heh, işte en son, bir dakika ya abi, bir anlatamıyorum. Tamam. En son dün Kick'te yayın açmıştık. 2 milyon paramız vardı. Şeyde bankamızda. Bunu 5 milyon yaptık. Bir dakika, telefon çalıyor. Bir dakika oğlum. Geliyor. Geldim arkadaşlar. Bakmam lazım bir buna. Önemli çünkü.
Aman aman. Şimdi tekrar kumarhaneye gideceğim. Geldim arkadaşlar. Bir dakika şuraya. Tamam. Tekrar kumarhaneye gidip bir kumar şey yapacağız, oynayacağız. Tekrar söyleyeyim ben size. Burada yapılan her şey tekrar tekrar rol içindir. Yani rol amaçlı yapılıyor. Bu ne bileyim kumar için meselesi falan da sadece IC olarak, yani oyun olarak bir şeydir. Yani sakın ne bileyim benim yaptığım şeylere özenip yapmayın bunları. Yani tam oyunlarda sizin şahsi kararınız, onu yaparsınız da yani gerçekte oynamayın. Kamu spotu. Para çekeyim ben ya. Nasıl 3 kişi var. Uçağa gitsek bir şey olmaz. Hemen aşağı inelim. Bu sunucu çok iyiydi. Sonra bir ara ne bileyim o oldu bu oldu. İşte ya o oldu bu oldu derken işte kapattılar, ne bileyim. Bakıma soktular. Millet de oyundan çıktı tabii de. Bundan dolayı da sunucuda şu an az kişi var. Yani zaten Can Demir'di. Can Demir sunucu bıraktıktan sonra kimse daha girmiyor. Çoğu kişi Can Demir için geliyordu. Bunu herkes biliyor zaten. Ya işte şimdi o da gidince bırakınca sunucu herkes kendi başına bir iş yapmaya başladı. Tabi öyle olunca şimdi yetkililere şey düştü, ne bileyim o öyle yani herkes bir işin başında tutamıyor. Yani Can Demir varken her şey tabi yerindeydi de ben niye gitmeye geldim ya? Ha, komut var. Tekrar bir gidelim. Şuraya. Hop. İşte öyle. Bir tane C tutalım. Tamam. Hop, get car. Şimdi role geçiyoruz da. Sıkıntı olmasın ne bileyim yani. Yine kimse yoktur da. Sıkıntı olmasın. Geldik.
Oğlum inemiyorum ya. Expect var. Kevin var bizden. O kadar galiba. Slash bomba koy. Komutları falan çok iyi. Şu F4 panele basınca şöyle bir daha sonra anlatmam onları. Hop banka soy dedik. Yani şey var, F4 panel var. F2 paneli zaten gösteririm size. F6 yani adminken F6 panele basınca şu sol kısımda bir raporlar şey çıkıyor. 120 saniye boyunca bu şekilde bekleyeceğiz. Bekleriz. Geliyorum arkadaşlar 2 dakikaya ben. Şunu yapayım da geleyim. Geldim arkadaşlar. Almışız. Ne kadar gelmiş? 3 milyon 64 bin gelmiş. Çok iyi la.
Aşırı iyi bu arada. Geldim buraya. Yatır. Ha. Tamam, bize 112 bin kaldı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Geldik tekrar. Zaten bomboş kasino. Şimdi 200 kalıp girdim. Çok iyi, 20x. Aga be. Aa, 6x var. Ama bir şey yaramaz ki. Yaramaz. Abi. Çok iyi. Aşırı iyi. Şu an paramı çıkardık. Çok iyi.
Kanka bunları atlıyor da baksın. Ha. Tamam. Çok iyi. İyi tamam. Aman kanka. Neyse. Gittik. Yok kanka gittik ya. Hadi ya abi. Kanka şu an 12 bin lira kadar sadece. 17 bin falan. Tamam. 24 binmiş. Bak kanka. Allah Allah. Abi, abi. Yanlışlıkla bir tane basmışım da. <coughs>